Her seviyeye uygun size dört dakikada anlatacağım pratiğe bile gerek kalmadan adeta rakiplerinizi yerlere serecek ve utandıracak bu beş basit hareketi öğrenmeye hazır mısın? bir. Between the legs step back. Burada önemli olan önce yavaşça bacak arası yapıp sanki içeri gireceğimize inandırmak, sonrasında hızlıca bacak arasını tamamlayıp şuta kalkmaktır. Step back yapmamızın amacı rakiple aramızda alan açmak içindir. Genel olarak tüm step back hareketlerinde yavaştan hızlıya doğru yaparsanız rakibinizi okuyup ona göre hamle yapabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. iki. Under the leg step back. Bunun olayı da sanki içeri girecekmiş gibi hızlıca gidip bir anda ani bir şekilde tersten bacak arası yaparak şutumuzu atıyoruz. Burada ani olması çok önemli, yoksa rakibiniz yemeyebilir. Burada da James Harden'ın örneğinde gördüğünüz gibi içeri girecekmiş gibi yapıyor ve aniden çekip rakibini yerlere seriyor. Çok etkili, çok güzel bir harekettir bu. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. üç. Hesi Step Back. Bu benim favori hareketimdir. Aynı zamanda James Harden'ın kullandığı imza hareketlerinden bir tanesidir. Burada tekrardan rakibe içeri gireceğimizi inandırıyoruz. Bir bacağımız öne doğru patlayacak şekilde oluyor ama bu bacaktan kuvvet alarak geri çekilip dengeli bir şekilde şut atıyoruz. Zaten yapılması kolaydır. Normal hesi hareketini step back ile bağlıyoruz. Bunun farklı türlerini de yapabilirsiniz. Ben size sadece temeli gösteriyorum. Siz ekstra olarak bacak arası, bel arkası, ekstra adım, rakibin aldığı pozisyona göre combo step back'ler yaparsanız daha etkili olacaktır. dört. Side step. Bu harekette ise topu sert bir şekilde yere vurup yan tarafımıza büyük bir adım alıyoruz. Burada ince ayrıntıları kaçırmayın. Çünkü her basketbolcu bu hareketleri biliyor ancak basketbolda detaylar sizi diğerlerinden farklı ve daha iyi bir oyuncu yapacaktır. Bu yüzden buradaki ince ayrıntı topu yere vurmak olacaktır. Çünkü topu yere vurup oradan aldığımız momentum ile şutumuzu rahatça atabileceğiz. Ayrıca bu gösterdiğim hareke-, her hareketi yapmadan önce potaya bakmanız gerekiyor. Bazı oyuncular potaya bakmadan sadece harekete odaklandıkları için bu şutun kısa kalmasına veya basket olmamasına sebebiyet verebilir. Bu yüzden şutu atmadan önce potaya bakmanızı tavsiye ederim. beş. Same hand feet step back. Burada aynı el ve bacaktan öne doğru atak yapıyormuş gibi gösterip geriye çekip şutumuzu atıyoruz.
Bonus hareket olarak güzel ama zor bir hareket var burada. Topu bel arkanızdan geçirip ters elinizle alıp reverse yapıp fadeaway atıyorsunuz. Bunun bacak arası versiyonu da vardır. Onu da yapabilirsiniz. Ayrıca videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Basketbolunuzu geliştirmek için yorumlara sabitlediğim linke tıklamayı unutmayın. Seviliyorsunuz.